Bir örnek daha. Yaratılışla ilgili.
Peki.
Yunus suresi üçüncü ayet.
Hı hı.
Doğrusu Rabbiniz gökleri ve yeri altı günde yaratıp sonra arşa hükmetti. Burada kutsal kitapla uyuşuyor.
Evet.
Kaç günde?
Altı günde.
Aynı şey Araf suresinde de var. Ayet elli dört.
Hı hı.
Hud suresinde ayet yedi.
Hı hı.
Furkan suresinde ayet elli dokuz. Secde suresinde ayet dört. Kaf suresinde ayet otuz sekiz. Hadid suresinde ayet dört. Toplam kaç ayet, kaç sure etti?
Hı hı.
Araf, Hud, Furkan, Secde, Kaf, Hadid ve hepsindeki rakam aynı.
Hı hı.
Yaratılış süresi altı gündür.
Evet.
Ancak Fussilet suresinde
Hı hı.
ayet dokuz ile on iki arasında bu sayı sekiz çıkar. Gerçekten siz yeri iki günde yaratanı inkar edip ona ortaklar mı koşuyorsunuz? O yeryüzüne sabit dağlar yerleştirdi. Orada bereketler yarattı. Ve orada tam dört günde isteyenler için fark gözetmeden gıdalar takdir etti. İki dört daha kaç eder?
Altı.
Sonra duman halinde olan göğe yöneldi. Ona ve yer küreye isteyerek veya istemeyerek gelin dedi. İsteyerek geldik dediler. Böylece onları iki günde yedi gök olarak yarattı. O halde yaratılış süresi ne kadarmış? iki artı dört artı iki, sekiz gün.
Sekiz gün.
Belki biz haksız bir suçlamada bulunuyoruz. Çünkü din bilimci değiliz. İmam Nesefi bu ayeti şöyle yorumlamış. Dördüncü ciltte sayfa yüz otuzda diyor ki, Allah'ın yeri yaratışı iki gündür. Devam ediyor. Dört günde isteyenler için gıdalar takdir etti. Sonra iki günde yedi gök yaratmaya karar verdi. Yine devam ediyor. Ancak bu rakam Kur'an'ın diğer ayetlerinde yaratılış süresi olarak geçen altı günle çelişmektedir.
Hmm. Yaratılış süresi Tevrat'ta altı gün olarak geçer değil mi?
Evet, altı gün diye geçer.
Evet.
Ama Kur'an'da altı mı sekiz mi belli değil.
Çünkü bir yerde altı diyor, bir yerde sekiz.
Bir yerde sekiz. Ne diyorum biliyor musunuz?
Birbirleriyle çelişiyor.